Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Kızım bize kahve söyledi.
Tamam.
Nasıl içersiniz?
Teşekkür ederiz. Acelemiz var.
Buyurun. Buyurun. Tekrar hoş geldiniz. Sizinle tanışmak benim için büyük bir şeref. Nasıl yardımcı olabilirim?
Teşkilatta görev yaparken sorguladığınız örgüt elemanı ile ilgili bilgi alacaktık sizden.
Bu şahsa ilişkin raporumu okudunuz mu? Ben tam ne yazdığımı hatırlayamıyorum şimdi.
Pek olumsuz bir şey yazmamışsınız hakkında.
Haber elemanı olarak mı kullandınız?
Öyle olsa hatırlardım. Sizin için bu adam neden bu kadar önemli?
Memati'yi suikast tertip eden bu.
Başınız sağ olsun, duyunca çok üzüldüm.
Nuri Bey, hatırlayacağınız her şey bizim için çok önemli. Lütfen iyi düşünün.
Hangi eylemden alınmış bilgisi var mı? Belki oradan bir şeyler hatırlarım.
Yardım ve yataklıktan alınmış.
Vallahi Polat Bey o kadar çok adam aldık ki hatırlayamıyorum.
Bir şey hatırlarsanız bize haber verin.
Elbette kusura bakmayın, yardımcı olamadım.
Efendim Nuri.
Mete Bey, çok acil görüşmemiz lazım.
Ne oldu Nuri? İşinden memnun değil misin? Başka bir yere mi yerleştirelim?
Mete Bey, konu başka. Bugün Polat Alemdar gelip birini sordu.
Kimi sordu? Yardımcı olsaydın.
Size danışmadan bir şey yapmak istemedim. Sorduğu şahıs örgütte ama teşkilatta da çalışan biri.
Bizimkilerden biri mi?
Yok efendim, Mete Aymar'ın ekibinden.
Bana bundan daha büyük bir hediye veremezdin. Dile benden ne dilersen.
Başımızdan eksik olmayın, bize yeter efendim.
Nuri, bu ikimizin arasında sır kalacak. Kimsenin haberi olmayacak.
Emredersiniz efendim.